Merhaba arkadaşlar, uzmanim.net olarak yıllardır insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğer siz de bize destek olmak isterseniz uzmanim.net YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, bu videoda Play Store üzerinden daha önceden indirdiğiniz ve kaldırdığınız uygulamaları tekrar nasıl yüklersiniz bunu anlatacağım size. Hemen işleme geçelim. Play Store'u açıyorsunuz. Yapmanız gereken ilk şey Play Store'u açmak. Play Store açıldıktan sonra hemen göreceksiniz. Şurada sağ üst köşede isim simgeniz var. Ona dokunacaksınız. Ben de A ile gösterilmiş. Bu menü açıldığında da uygulamaları ve cihazları yönetin seçeneğine dokunacaksınız. Bunu yaptığınızda karşınıza uygulamalarınızla ilgili bir pencere gelecek. Buradan hatırlarsanız tümünü güncelle diyerek mevcut yazılımlarınızı güncelleyebiliyordunuz. Ama şu an orada bir işimiz yok. Yönetme sekmesine tıklıyorsunuz. Yönetme sekmesine tıkladığınızda karşınızda yüklü olan uygulamaların çoğu göründüğü bir pencere gelecek. Şu alandaki yüklü simgesini tıklayın ve yüklü değili seçin. Bunu yaptığınızda bugüne kadar telefonunuza, Android cihazınıza kurmuş olduğunuz tüm yazılımlar karşınıza gelecek ve bunlardan herhangi birini seçip yükleyebileceksiniz. Örnek veriyorum, hemen şuradan ve en yukarıdan mesela El Cezire Türk'ü seçtim ve yukarıdaki yükle simgesine dokundum. Yükle simgesine dokunduğum zaman uygulamanın yüklemesi hemen başlayacak. Daha sonra uygulamanın sizden istediklerini yerine getireceksiniz ve uygulama yüklenmiş olacak. Ben uygulamayı yüklemeden iptal ediyorum. Buradan tek bir uygulama seçebildiğiniz gibi dokunarak istediğiniz kadar uygulamayı da seçip yükleme işlemini başlatabilirsiniz. Google Play Store üzerinde daha önceden yükleyip kaldırdığınız uygulamaları tekrardan Play Store üzerinden nasıl bulacağınızı ve yükleyeceğinizi anlattım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.